Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Humeze Suresi 3. Ayetinde Rabbimiz buyuruyor. يَحْسَبُ اَنَّ مَالَهُ أَخْلَدَهُ. Malının onu ebedi kılacağını sanır. Tek tek kelimelerimize bakalım. Yahsebu fiilinin kökü hasibe, yahsebu, hasibe, yahsibu şeklinde geliyor iki ayrı şekilde. Hasib ve mahsub, hasba ve husub gibi kelimeler bu kelimeden türemiştir. Hasibel mal, yani parayı saymak manasına gelir. Daha önceki tefsirimizde de söylemiştik. Mal kelimesi Arapçada menkulleri ve bütün ticaret malı olarak, para olarak, altın olarak elimizde bulunan değerli eşyaları ifade eden bir terim olarak çıkıyor karşımıza. Mâlehu, onun malı. Yahsebu enne mâlehu. Hasibe zannetmek manasına, sanmak manasına da geliyor. Yani hesap, sormak, hesaba çekmek, zannetmek, hisbe ve hasip kelimeleri de buradan türüyor dedik. Mal kelimesi mâlehu, onun malı, daha önceden de geçmişti. Fiil olarak bakarsak meveledir fiilin kökü. Mal kelimesi isim olarak gelmiştir. El mal, insanın sahip olduğu, ihtiyacını giderdiği bütün menkulleri, gayrimenkulleri hepsi bunun içerisine giriyor demiştik. Mal sahibi olmak, ihtiyacını duyduğu elin altındaki her şey mal olarak geliyor. Ve Kur'an-ı Kerim'de bu mal farklı sıkalarda 86 yerde geçiyor. Ahlede, halede fiilin kökü ve halede fiili bazen ila ile, harfi ceri ile, bazen b ile, bazen f harfi ceri ile kullanılır. Mâlehu ahledeh. Burada hiçbir harfi cer almadan, hiçbir yani harf almadan kullanılmış. Ahlede fiilin kökü halede. Ve yahludu ve hulden ve huluden yine Kur'an'da farklı yerlerde 86 yerde geçer. Ebedi olmak manasına gelir.
O insan, o malını sayan kişi, aşırı gafletinden dolayı malının kendisini dünyada ebedi bırakacağını, ölmeyeceğini sanır. Ebedi olacağını sanır. Malının gerçekten kendisine ebedi hayat verdiğini sanır. Malının gerçekten kendisine ölmemek üzere hayatta bırakacağını, ömrünü artıracağını zanneder. Böyle bir zan içerisindedir. Evet, yazıklar olsun, helak olsun o insana ki, o insan hümeze ve lümeze yapar. Yani insanları arkasından çekiştirir, kaş göz işaretleri yapar, onları hor görür, onlara kötü sözler söyler. Veylun likulli humezetin lumeze ellezî cema'a mâlen ve addedeh. O parayı, malı, mülkü sürekli biriktirir ve onları saymakla, onları biriktirmekle meşguldür. İşi gücü budur. Neden böyle yapar? Çünkü bu biriktirdiği mal, o biriktirdiği kazanç kendisini ebedi kılacak, bu dünyadan asla geçip gitmeyecek ve burada sanki ebedi olarak yaşayacak hissiyle bunları yapar. Evet, ayeti kerimelerin devamında bu tür insanların, bu gaflete dalmış, insanları hor gören, insanların çekiştiren insanların özelliklerine devam edeceğiz. Velhamdülillahi Rabbil alemin.